Kaçırttım ha, ondan mı söyleyeyim?
Ha.
Televizyona derler Feyzi Baba karıyı kaçırtmış, olur mu? Olmaz.
Gönlün mü düştü?
Ha, gönlüm düştü. Aldım. O da
Sevda nasıl bir şey?
vallahi sevda dediği çok hoş bir şey ama şimdi o eskinin sevdasını mı söylüyorsun, yeninin sevdasını mı söylüyorsun?
İkisini kıyaslarsan aradaki fark ne?
Arada anam daha ne fark olur arada, daha fark mı kaldı? Şimdiki getirdiğim akraba değil beşi binlik damat ne yapıyor, kaç tane dairen var, ben ayrı götüreceksin. Av evlenme karıları görmüyor musun? Avu televizyonda ben de seyredeyim, ben de seyredeyim. Yok araba alacaksın, yok bahçe alacaksın, yok ben aylığın iki milyardan aşağı olmayacak. E ulan sen şimdi o aldığın ilk koca sana iki milyar, üç milyar, beş milyar param verirdi. Ha ben alisin diye. E iki buçuk milyar kuru paran olacak maaşın. Araban olacak. Beni gezdireceksin. Hoppala ben burada lastikçiliği bırakam seni gezdirem. Hele yemez. O kardan hayır gelmez. Ben karı milletin...
Yenge öyle şeyler istemedi mi sen
Yo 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 yo. O eski aşık dediğim vakit bir etek, bir etek, bir terlik işte odur. Karılar, bu karıların değiller özgürlük hakları yok. Allahu Ekber. Bunu söyleyeceğim kendim rahat ede. Ulan karılar cigaramızı elimizden aldılar. Ulan bu karılar elimizden telefonu aldılar. Ulan bu karılar elimizden arabaları aldılar. E daha bu karının daha ne özgürlük hakkı kaldı? Her şeyi verdik de ne verek babam daha.